Evet arkadaşlar, yürüyüşümüz devam ediyor. Ne? Evet. Biraz önce şu karşı mağaradaydık. Muhteşem güzel bir mağara. Yalnız tarihi mahvetmişler. Şimdiki nesil insanlar şimdi tahrip etmiş. İçinde hayvancılık yapmışlar arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Güzel mağaraları mahvetmişler. Yazık günah. Yani. Zamanında insanlar emek harcamış. Güzel mağaralar yapmış. Şimdiki nesil de içinde hayvancılık yapmış. Yani bu kadar kültürlü insanız. Tarihimizi bu kadar koruyoruz yani. Olmaz. Yazık günah. Evet arkadaşlar. Kanyon boyu gidiyoruz. Yarenler. Yürüyüşümüz devam ediyor. Kanyon boyu takip ediyoruz. İlginç. Bunlar çok ilginç. Çok mükemmel dere hala devam ediyor.
Canım yukarıya bir baksana.
Dehşet ya.
Buraya kartal yuva yapmış herhalde.
Evet, şurası Kartal Yuvası. Bora, Adi Bey. Yavrum o seni yorar ki oğlum. Şunu vereyim eline al.
Yok yok iyi.
Gri kondanın kutusuna benziyor.
Ne Bora ne? Şura mı? Evet, orada mağara girişi ama orada mağara girişi gibi benzemiyor. Efendim.
Abi yüzme yeri ha.
Evet evet. Evet, Boran Bey orada mağaraya benziyor ama girişi nasıl ki?
Kaymış ha, evet.
Arkadaşlar şu suya bakar mısınız ya?
Kaya gidiyor.
Şuna bakar mısınız? Mükemmel bir yer ya. Şuna.
Şuna bak.
Yazın gelip burada yüzmeyin arkadaşlar.
Ha taban böyle olacak bak. Taban bunun neredeyse taban düz gibi. Şu bak.
Suyun güzelliğine bakar mısınız? Harika. Besberrak su geliyor, tertemiz havuz. Doğal yüzme havuzu arkadaşlar. İçi balık kaynıyor. Şimdi çok sayıda tatlı su balığı var. Evet.
Kaya ne kadar büyük.
Evet arkadaşlar. Güzel insanlar. Yarenler. Bahadır Bey. Şu karşıda mağara yok değil mi delikte? Karşıda.
Hangisi yavrum? Evet. Arkadaşlar aynı bakın. Aynen deve işareti gibi. Çift kuşu deve. Birebir deve la. Aynı deve çift kuşlu. Ha. Çift kuşu deve.
Evet benziyor da. Ama kocaman kaya olmaz o.
Vallahi biliyorum.
Olabilir de ya. Bilemem.
Evet. Ne iyi mi bakayım? İyi değil mi?
Evet iyi. İyi. Dur bir.
Çok mu herhalde?
Bence biraz yere bakıyor biraz. Hı. Bence iyi olacak.
Ay canım buraya çıkma. Tepeye bakar mısın arkadaşlar?
Bakalım.
Tövbeler olsun. Değneğini alayım mı canım? Yorulduysan.
Yok canım. Çıkamıyorum ya.
Ver şeyini cebine koy.
Yo yürü ya yürü. Parkurumu buldum.
Güzel mağaraymış da.
Değil mi?
Evet. Harika bir mağaraymış aslında da.
Ya da versene şeyimi.
Niye? Niye?
Vereyim geri.
Evet. Yürüyüşümüz devam ediyor. Hemen hemen 1,5 saattir yürüyüş yapıyoruz. Kanyon in, kanyon çık, kanyon in, kanyon çık arkadaşlar. Çok da yorucu.